Herkese merhaba, selamlar. Ee, hava çok sıcak. Adana'da ee, sislemeleri çalıştırdık. Başladığımızda e, kırk beş derecenin üstündeydi. Yaklaşık bir sekiz dakika oldu. Neredeyse iki derecelik bir e, düşme var şu anda. Bildiğiniz gibi ben ejder meyvesinin diğer tarafını sökmüştüm. E, karpuz, turfanda karpuz ekmiştik. E, Mayıs ayında bitirdik. İyi de fiyatlara gitti. E, bu tarafı böyle değerlendirdik. Kısmetse Ekim ayında göbek marul, sonra tekrar karpuzla devam edeceğiz. Bu tarafı ise bırakmıştım. Ee, şu an hem çiçek hem meyve tutumu gayet güzel. Meyveler kızarmak üzere. Ee, ve bu yüzden beslemeye dikkat ediyorum. Bol bol e, bitkiler kendini salmasın diye kalsiyum nitrat, e, yine potasyum nitrat ve potasyum içerikli gübreler veriyorum. Amino asiti hiç eksik etmiyorum. Genel olarak tutumları güzel. Ve teke, teke düşürdükten sonra acaba tonaj azalır mı korkusu yaşıyordum ama tonaj da fena olmayacak gibi duruyor. Sadece biraz geç meyveye döndü çünkü aşırı sıcaklar tekrardan başladı. Dolayısıyla gün içerisinde bol bol sislemeleri çalıştırıyorum. Burada kırk iki yine aynı şekilde. Nem, burada nem ölçerde bir hata var maalesef. Hep yüzde on gösteriyor. Ee, durum bu. Bayağıdır video paylaşamıyordum sizlere. Ee, bu arada budama ile ilgili yine e, budamayı gördüğünüz gibi sarkan dallarda hiç e, yeni çıkan filiz bırakmıyoruz. Üstü dört beş kez budadık ama şimdi bıraktım. Gelecek sene için e, yeni meyve dalları seçeceğim ve tekrar gereksiz olanları budayacağım. E, bu sene budamayı eksiksiz yaptık. Faydasını da gördüğümüze inanıyorum. E, file ile ilgili de seranın her tarafını file örmek yerine serayı ejder ektiğim yeri kafese aldım. Yanlar, bu gördüğünüz kısım ve pencereler. Ee, üstlere de ne kadar görülecek bilmiyorum ama şu gördüğünüz parlak şeritlerden taktık ve gerçekten hiçbir şekilde kuş yaklaşmıyor. İlk defa bunu yaptığımdan beri seranın içerisinde hiç kuş yok. Dolayısıyla kuş zararı bu sene daha da az olacak.
Ee, birkaç soru gelmişti bana. Telefonla da ulaşanlar olmuştu. Besleme ile ilgili. Biliyorsunuz hem çiçek var şu anda, hem kapanmak üzere çiçek var, hem olgunlaşan meyve var. Dolayısıyla ben kendi reçetemi e, den bahsetmek istersem eğer, e, her seferinde mutlaka güzel böyle organik madde içeren bir ürün veriyorum. Amino asit veriyorum. E, iki haftada bir sula, yani her hafta suluyorum ama iki haftada bir mutlaka kalsiyum nitrat veriyorum. E, artık meyve tutumu fazlalaştığı için de mesela geçen hafta dönüme iki kilo potasyum girmiştim. Bu hafta dört kilo girdim. Biraz potasyum da veriyorum. E, yeterince zaten fosfor ve M A P, fosfor içerikli ürünler vermiştim çiçeklenme öncesi. Şu an azalttım. Yeni çiçek döneminde Ağustos sonu Eylül gibi tekrardan bir miktar başlayacağım. Ee, kolaylıklar diliyorum, hayırlı hasatlar diliyorum. Umarım e, bu sezon istediğiniz gibi olur. Emeğimizin karşılığına değecek şekilde ticaretimiz olur. Herkese selamlar Adana'dan. Görüşmek üzere. İyi günler.